Herkese merhabalar arkadaşlar. GNB medya kanalına hoş geldiniz. Uzun süredir sizlere içerik üretemiyordum. Yani eski çektiğim videoları atmaya çalıştım arkadaşlar. Ancak artık tekrardan vakit buldukça sizlere video çekmeye başlayacağım. Uzun süredir Instagram üzerinden ve YouTube videolarımın altına 500 bin lirayla 600 bin lira arasında araç almak istediğinizi ve neyi tercih etmek istediğinizi çok fazla sordunuz. Ve otomatik vites seçenekleriniz arasındaki en önemli detaydı. Ben de sizlere çok güzel bir otomobil buldum. 500 bin lirayla 600 bin lira arasında kumar oynamayacağınız, yani sorunsuz, sıkıntısız, uzun yıllar binebileceğiniz, arıza çıkarmadan binebileceğiniz az yakıt tüketimli ve LPG'ye uygun bir araç buldum arkadaşlar. Zaten kapaktan da mutlaka anlamışsınızdır. Bu bir Toyota Corolla arkadaşlar. Detaylı bir inceleme videosu sizlere yapacağım. Burada lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen otomobilimizin detaylarına girelim ve gerçekten çok soğuk bir Ankara gününden sizlere sesleniyorum arkadaşlar. Şu anda -5 derece. Arabayı yıkadım ama arabanın her yeri yine buz tuttu. Dışını şöyle hızlıca geçelim, daha sonra sürüşe geçelim. Bu 1.6 atmosferik motoruyla, 4 ileri tork konvertörlü sorunsuz otomatik şanzımanıyla bizlere neler sunuyor? 500 bin liraya tercih edilebilecek en mantıklı C hatchback mi? Hadi gelin detayları yakından inceleyelim. Ve karşınızda 2006 model Toyota Corolla hatchback arkadaşlar. Bu otomobili hatchback karoser tipiyle özellikle bulmak istedim sizlere. Çünkü 500 bin ve 600 bin bandına aslında genellikle kadın kullanıcıların sabah evden işe, akşamda işten eve gelmek için kullanacağı bir otomobil tercihiydi bu. Açıkçası içerisinde bulunduğu detaylar, kullanım kolaylıkları, motorun ve şanzımanın sorunsuzluğu bu noktada en önemli tercih aslında. O yüzden bu otomobili test konu olarak aldım sizlere. Kilometresinden, detaylarından içeride bahsedeceğim arkadaşlar. Önemli olan gerçekten sorunsuzluğu ve uzun yıllar bu otomobile gönül rahatlığıyla binebilmek olacak. Bakım maliyetleri uygun, LPG'ye uygun arkadaşlar ve LPG'de gerçekten çok ciddi az yakabilen bir otomobille beraberiz. Şimdi detaylarına girelim tabii ki. Bu otomobilin en baz donanım versiyonu şu anda incelediğimiz Terra. Bunun bir üstü Sport aslında çok çok az var. O da aslında boş sayabiliriz arkadaşlar. Sadece tampon ekleri ve yanda marşpiyer ekleri geliyor. Onun haricinde aslında dolu paketi Sol ve Sol'de gerçekten çok güzel donanımlar var. Sol'de aslında kendi içerisinde ayrılıyor. Sunrooflu olan modelleri, kararanç dikiz aynası olan modelleri de var ama hemen hemen hepsinde dijital klimalı versiyon ve 6 kollu jantı gördüğünüzde o otomobilin Sol olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Farlarımız tamamen halojen ama o yıllardaki birçok markanın kullandığı tek kısada uzun yapma olayı bunda yok. Yani uzunlar ve kısalar ayrı olarak yerleştirilmiş. Terra dahi alsanız arka aşağı tarafta sis farlarınız geliyor ve bu tamponun altındaki siyah bakalit benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Görüntüyü tam anlamıyla burada tek bir parça olarak görebiliyorsunuz. 15 inç jant kapaklarınızla beraber geliyor. Bu jant kapakları orijinal Terra jant kapağı arkadaşlar. Elektrikli aynanız var. 4 cam otomatiğiniz var. Bakın bunlar çok önemli detaylardan birisi. Mesela şuradaki boya tonunun farkını görüyorsunuzdur. Ya da şurada daha sonradan boyanan ama kalitesiz boyanan Verniği gitmiş parçayı görüyorsunuz. Bu fiyat bandına aslında bunları çok önemseyeceğinizi düşünmüyorum sizde. Önemli olan bu otomobilin motor ve şanzımanının güzel olması arkadaşlar. Arka tasarım bence ön tasarıma göre bu otomobilin çok daha güzel ve çok daha yenilikçi durabiliyor. Bakın eğer tamponda şu siyah detayı görürseniz bu otomobil 2004'ün Haziran'ından sonra çıkmış makyajlı kasa olarak görebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu otomobil 2002'den 2007 yılına kadar üretilmiş bir model. Sedan versiyonları ülkemizde çok daha ağırlıklı olabilir, evet, ama hatchback'in kadın kullanıcılar tarafından ciddi tercih edildiğini sizlere söyleyebilirim. Yine bakın daha sonradan boyanan parçaların boyasının attığını burada görebilirsiniz. Sizin buradaki amacınız eğer kaportası çok düzgün, boyası çok düzgün, kilometresi çok düşük bir bu otomobili almak isterseniz 600 ile 650 bin arasında bir ücret ödemeniz gerekiyor. Çünkü sorunsuzluğuyla piyasaya çok ciddi nam salmış bir model olduğu için gerçekten fiyatları biraz yukarıda gibi görebilirsiniz. Bu VTEC 2 Honda'lar var diye onların muadili olarak düşünebilirsiniz bu kasayı. Yaklaşık 290 litrelik bir bagajı var arkadaşlar. Bu segmentte bu yıllarda rahatlıkla kabul edilebilir düzeyde olduğunu söyleyebilirim. Ancak buradaki önemli detaylardan birisi bu kaplama malzemelerinin gerçekten çok kaliteli oluşu. Ben bunları çok çok beğendim. Bagajımız dolu bu arada, kusura bakmayın lütfen. Arka koltuklar 60'a 40 oranında da yatabiliyorlar. Şu şekilde bagajımızı kapatabiliyoruz. Hemen arka yaşam alanını sizlere göstereyim. Önde 1.78 ben çok rahatlıkla otururken siz de arkada 1.78 oturabiliyorsunuz. Koltuklarının desenleri, rahatlığı gerçekten çok çok iyi arkadaşlar. Ve Terra dahi alsanız burada bir kol dayanağı ve arkada bir küllüklüğünüz burada geliyor. 3 kafalığın bulunması da güzel bir detaydır ve yine 4 tane de tutamacımız bulunuyor. Ortada da bir aydınlatması var. Bir handikap olarak sayabileceğimiz burada bir saklama gözü bulunmuyor ama şu malzemelerin detaylarını göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Bakın buralar yumuşak deri bir malzeme ve şu dokular gerçekten çok kaliteli hissettirdiğini söyleyebilirim. 4 tane burada hoparlörünüz geliyor. Yanlış bilmiyorsam sol paket aldığınızda da 6 hoparlörle beraber geliyor arkadaşlar. Mesela şu kapı kolları bir yeni kasa Corolla'nın kapı koluyla bile aynı arkadaşlar. Burada yukarılar böyle yumuşak deri bir malzemeyle kaplanmış. Bu sedanları alırsanız bunlar yumuşak oluyor. Bunda sadece bu malzemenin yumuşaklığını hissediyorsunuz. 4 cam otomatiği ve tam otomatiği önemli bir detay. Buradan aracı kilitleyebileceğiniz tuş ve camları bu şekilde de buradan kilitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Önde bir saklama gözünüz var ve yine bakın şu dokuların hissiyatları, yani elinize gelme hissiyatları gerçekten çok güzel. 4 tane airbag'iniz geliyor ve airbag'ler bu yan tarafta da bulunuyor. Orijinalimsi bir baldır desteği var. Bakın ön taraftan da göreceksiniz. Bu da hoş bir detaydır. Koltukları gerçekten çok rahat. Bunu içeri kısımda sizlere özellikle bahsedeceğim. Terra dahi alsanız bu şekilde bir deri direksiyonuna gelmesi hoş bir detay arkadaşlar. Vites topuzunu görüyorsunuz. İki bardaklınız. Göz olarak gayet güzel, beğendiğim bir otomobil ve o yılların hayalet ekranı diyelim sizlere. Burası böyle simsiyah gözükür. Kontağı çevirdiğinizde beyaz tabanlı bir kadran sizleri karşılar. Şu şekilde iç kısmına da bakmanızı istiyorum. Evet, burada aslında bahsedeceğim detaylar bunlar. Artık burada lafı daha fazla uzatmayalım. Mesela şu kapıların ağırlığı, yani gerçekten bu kasanın en beğendiğim özelliği. Yani şu gergiler mesela. Şu gergilerin şurada duruşu gerçekten çok çok güzel. Çünkü kilometresini söylediğimde bu otomobilin içeri kısmında mutlaka şaşıracaksınızdır. Evet. Dış kısım bu kadar arkadaşlar. Tasarımı lütfen sizler de yorumlarda belirtin. Buradaki amaç uygun maliyetli sorunsuz bir otomobil almaksa 500 bin 600 bin lira arasına bu otomobil ne kadar mantıklı? Bunu konuşuyor olacağız. Hadi gelin kameramı bağlayalım ve artık sürüşe çıkalım. 110 beygirlik 150 Nm tork üreten 4 ileri tork konvertör şanzımanıyla bizlere neler sunuyor Corolla, gelin bunlara bahsedelim. Tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir anahtarımız var arkadaşlar. Kitleme ve açma tuşunun üzerinde olduğu. Sustalı bir anahtar değil. Camlarımızı indiriyorum. Gösterge panelini görmüş oldunuz zaten. Hemen emniyet kemerimi takayım. Çalıştırıyorum. Biraz o yıllardaki Civic'ler gibi marşı uzatıyor arkadaşlar. Arabamız sıcak. Ben hemen şöyle kendimi ısıtmak için açayım. Burada airbag'leri görebildiğiniz, özür dilerim. Emniyet kemerlerini görebildiğiniz uyarılar buradan çıkıyor. Yakıt tüketimini, ortalama kilometreyi buradan görebiliyorsunuz. Ben sizlere zaten detaylı bir veri vereceğim. Şanzımanın orada ışıklar var. Yani R'de, N'de ve D'de olduğunuzda sol tarafında bir turuncu lamba yanıyor. Buradan hangi viteste olduğunuzu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz bu iç tarafı anlatayım sizlere, daha sonra sürüş kısmına geçiyor olacağım. Şimdi burada düzen biraz simetrik ve bu da benim çok hoşuma gidiyor mesela. Ya buradaki düzen, düzlük, şuralardaki malzemelerin gözünüze hissiyatı böyle hepsi böyle nasıl diyeyim size arkadaşlar, düz plastik değil. Hep böyle derinlik içeren plastikler var ve bu yukarı kısım komple yumuşak plastikle beraber geliyor. Bu gerçekten kalite algısını burada yükselten detaylardan birisi. Arka cam rezistansımız, klimamız ve iç hava sirkülasyonunu buradaki tuşlardan yapabiliyorsunuz. Dörtlü flaşörün yeri burada değil de şurada olsaydı daha mı iyi olurdu acaba diye bir düşündüm ama tabii ki 2002 yılında seri üretime başlamış. Yaklaşık 99 yılında üretimi, yani prototipi bitmiş bir modelden bahsediyoruz şu anda. Burada iki tane gözleri var ve gerçekten bunlar bu Toyota Corolla'da kroniktir arkadaşlar. Bu iki gözün kapağı da kırılır genelde. O yüzden bakın burası önemli. Yani eğer siz de bir Corolla bakacaksanız, yani şu varsa emin olun kullanıcının birçok şeyini aklınızda oluşturabilirsiniz. Şu kapak çok güzel ve içerisi kaplı olarak geliyor. Derinde bir gözü var. Yine şurada da şöyle aslında küllüklük ama para koyma yeriniz burada şöyle bulunuyor. Bu kapak da çok kaliteli hissettiriyor. Aşağı tarafta bir çakmaklık. Onun harici aşağı tarafta vites. Vites topuzunun üzeri sol alırsanız deri bir malzemeyle kaplı olarak geliyor arkadaşlar. Onun haricinde iki bardaklık ve telefonunuzu dik bir şekilde koyabileceğiniz bir göz var.
Şimdi burası çok güzel. Sol alırsanız burada dijital klimanız geliyor, yağmur far sensörünüz geliyor, karavanş dikiz aynanız geliyor. Bazı versiyonlarda sunroofunuz geliyor. Bunlar güzel donanımlardan birisi. O yıllara baktığınızda çünkü birçok Japon'a göre bu otomobil çok daha dolu. Civic'te böyle donanımlar alamıyordunuz ama Corolla'nın bu anlamda dolusu daha güzel. Ve 8 airbag'le beraber geliyor soller arkadaşlar. Bu da önemli detaylardan birisi. Elektrikli aynalarımız var. Dediğim gibi yağmur far sensörümüz yok ama sileceklerin konumu gerçekten çok güzel. Delikli bir derimiz var ve ben Toyota'nın en beğendiğim direksiyonlarından birisi bu arkadaşlar. Daha iyisi hangisi derseniz bunun bir yeni kasası. Bu yanlış hatırlamıyorsam E150 kasa, E170 kasadan bahsediyorum size ya da bu E120 kasa olabilir. Aynen bu E120 kasa, E150 kasa Corolla'lardan bahsediyorum sizlere. Yani 2007'de çıkmış 2012'ye kadar gitmiş olan onun makyajlı versiyonu. 2010'dan sonraki direksiyon altı düz kesikli, çok çok güzel bir direksiyon. Şimdi biraz gelelim bu otomobilin detaylarından. Bu otomobil 265.000 kilometrede arkadaşlar. 2019 yılına kadar yaklaşık 210.000 kilometreye kadar servis bakımlı olan bir otomobilden bahsediyoruz. Ki bence bu çok önemli değil. Yani bir otomotivci olarak bunu söylemem de çok hoş değil ama ya bir Toyota alıyorsanız çok da servise gitmenize gerek yok arkadaşlar. Yani yetkili servisten bahsediyorum. Rutin bir şekilde yağını, suyunu, bu şanzımanın yağını değiştirdiğinizde uzun yıllar sorunsuz binebileceğiniz bir otomobil. Şimdi ama tabii ki 2019 yılına kadar servis bakımlı olması da ayrı bir güzel bir şey. Çünkü bütün detaylar, amortisörler, diskler, balatalar servisin yılına göre, kilometresine göre değiştirmesi hoş bir şey oluyor açıkçası. Şimdi 265 bin kilometrede bir Toyota'ya biniyoruz ama mutlaka sizler de yorumlarda belirteceğinizi düşünüyorum. Ya şu iç kondisyona bakar mısınız? Yani en ufacık bir çizik yok. Kullanımdan kaynaklı bakın bu normal şartlarda olabilir. Sadece kullanılan malzemelerin uzun ömürlülüğünden dikkat çekmek istiyorum sizlere. Direksiyonun simidinde hiçbir şey yok mesela. Kaplı değilmiş bu arada hiç. Çünkü ilk sahibinden, yani ilk sahibinde konuşma fırsatımız oldu. Bakın şuralarda yıpranmalar var. Bunlar da zamanla telle şu göbeğin kenarları yıpranmış. Garip. Yani şuraların dokuları falan mutlaka kamerala yansıtıyordur. Kapıların dokuları, işte cam açma butonlarının etrafındaki kaplamalar ya da şuradaki kaplamalar, direkt vitesin etrafındaki krom kaplama, vitesin üzerindeki deri malzeme az bir şey böyle artık yüzeyi düzleşmeye başlamış. O tırtıklı yapısı gitmiş ki 265 bin kilometre. Gerçekten çok ciddi bir değer. 264.997 bu arada. Biz 265 bin yapıyor olacağız.
Şimdi 2006 model 265 bin kilometrede kaput, tavan, bagaj orijinal. Onun haricinde sağ sol kısımda yine iki parça orijinal. Totalde 6 tane boyası olan bir modelden bahsediyoruz. Bu otomobilin geçmişini sizlere anlattım. Şimdi bu şekilde 6 parça boyası 265 bin kilometrede bir Corolla'yı, motor şanzımanı bu arada bu otomobilin pürüzsüz ki bu kilometrede birçok Toyota Corolla alsanız yine bunu yaşayacaksınız bu arada. Hani şunu demeyin ya bu otomobilin özelinde böyle. Hayır abi, öyle değil. İlanlara girin, zaten birçok ilan 230 bin kilometrenin üzerinde ve gerçekten motor şanzımanı saat gibi. Bunu nereden çıkarım yapıyorum? Bir Japon'a bindik. Yol sesi alıyoruz ama yeni kasalarına göre çok daha az. Bu detayı söyleyeyim, mutlaka sizler de fark ediyor olacaksınızdır ama ben de biraz sesimi yükselterek konuşuyorum şu anda. Biz bu otomobilin sedan versiyonunu Ankara'da ticari taksi olarak 600 bin kilometre kullandık arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir kullanıcı verisi. Ve 600 bin kilometre boyunca üst kapak dahi yapılmadı bu motora. Rutin bakımlar, iki kere debriyaj değişimi, onun haricinde en ufacık motor ve şanzıman anlamında bir işlem görmemişti. Şimdi 500-600 bin kilometre görmüş bir motordan bahsediyoruz ki birçok ilanlara girin 1 milyon araba bile var. Yani 1 milyona kadar giden taksi de var. Tabii yanlış bilmiyorsam 700 bin kilometre bandında bir üst kapak yapılma ihtiyacı duyuyor artık. Hem yağ yakmaya başlıyor, külbüratörün değişmesi, üst kapak işlemlerinin yapılması, sübapların değişmesi gerekiyor. Ama LPG'ye gerçekten doğuştan uyumlu bir motordan bahsediyoruz. Şu anda da LPG'de gidiyorum mesela. Çekiş anlamında en ufacık bir farklılık yok. Birazdan size basarken benzinde basıyor olacağım. Yani LPG'de de basabiliriz ama hani insan ister istemez performans kullandığında benzin almak istiyor arkadaşlar. Çünkü ne olsa yine de 265 bin kilometrede olan bir otomobil bu. Şimdi bu otomobili siz 500 bin lirayla 600 bin lira arasında ilanlardan bulabiliyorsunuz. Manuelleri de yeri geliyor daha da pahalı olabiliyor arkadaşlar. Bu otomobilin fiyatını gerçekten tam anlamıyla satıcı belirliyor. Bir piyasasının tam anlamıyla olduğunu düşünmüyorum. Ama piyasası çok güçlü. Çok fazla tercih ediliyor. Çok fazla talep var. Çünkü bu fiyat bandına insanların tek atımlık kurşunu oluyor. Ya işte bir ev almış oluyor, sadece bir otomobile düşmek istiyor yeni bir otomobilden, ya da eşinin, kızının, kardeşinin kullanacağı, hani bir kadın kullanıcının yolda kalmaması gereken, sıkıntı yaşamaması gereken bir otomobil almak istiyor. İşte bu otomobil tam anlamıyla onun otomobili. Hatta bir reklamı vardı bu kasanın, mutlaka biliyorsunuzdur. Kenarda bir kadın, Toyota Corolla bozuluyor, kaputu açık, yardım istiyor ana yolda. Yine bu kasa bir Corolla'dan başka bir iki tane genç geliyor. Kadını görüyorlar. Tam böyle yavaşlıyorlar, sonra adam tekrardan hızlanıyor, yola koyuluyor.
Neden diyor yardım etmedin? İşte o da sen hiç Toyota Corolla'nın yolda kaldığını gördün mü diyor. Bu bir tuzak diyor. Adam gittikten sonra kadın böyle maskesini çıkarıyor, aslında bir erkek. Ya gerçekten reklam bile çok başka hissettiriyor sizlere. Toyota'ya olan sempatimi biliyorsunuz. Yıllarca Toyota kullandım. Ya gerçekten her şeyin en üstünü sizlere sunmuyor arkadaşlar. Yani yol sesi alıyor. Evet, kullanılan malzemeler kötü değil ama her şeyi optimal seviyede sizlere sunuyor. Kaporta kalitesi çok iyi mi değil. Boyaları ince. En ufacık bir taş sekmesinde boyasının kalktığını görebilirsiniz. Ama buradaki nokta bu değil aslında. Sizlere başka bir araç almak istediğinizde maddi bir imkan sağlıyor bu otomobil. Arızasızlığıyla, sanayiye gitmemesinden dolayı, az yakmasından dolayı, piyasasının çok iyi olmasından dolayı. O yüzden Toyota gerçek anlamda kullanıcı dostu olduğunu söyleyebiliriz. Mesela şu anda 125 km/saat hız bantlarında gidiyorum arkadaşlar. 130'a yakınım. Hiçbir şekilde motor sesi duymuyorsunuz. Bu 4 ileri tork konvertörü şanzımandan dolayı tam 3000 devirde 120 km/saat hızla gidiyor. Şimdi bu çok güzel bir değer. Neden diyeceksiniz? Bu otomobilin manuelini alırsanız 3000 devirde 100 km/saat hızla gidiyor. O biraz daha motoru evet gidiyor. Manueli gerçekten çok canlı arkadaşlar. Hani hep 110'luk Vitek 2'ler övülür ya. Mesela bunun manueli gerçekten Vitek 2 ile kafa kafaya yürüyor. Hatta bazı birçok video var. Hatta geçtiğini de söyleyebiliriz. Çok canlı motorlar. Ama uzun yolda işte 150-150 sabit gidemiyorsunuz. Çünkü gerçekten bir motor sesi veriyor size. Ama mesela bunun artısı 4 ileri tork konvertörlü şanzımanın artısı 3000 devirde 120 yapması. O yüzden 120 km/saat hızla tam anlamıyla optimal seviyede motor sesi çok olmadan ilerleyebiliyorsunuz. Bakın bu önemli bir detay. Onun haricinde kullanım amaçları olarak mesela burada kilitli bir torpidonun olması gerçekten çok güzel bir detay. Bundan sonraki kasalarda Toyota'da da görmedik. Yani yine söylüyorum, son kasa Corolla'ya da 4 yıl bindim arkadaşlar. Emin olun şu otomobilin kapı ağırlığı bile o son kasa Corolla'da yok. Evet, o da çok sorunsuz. Ama burada hani bazı detaylara indiğimizde gerçekten eski Corolla'ların çok daha kaliteli olduğunu da söyleyebiliriz. Ben şuradan hemen otomobilimizi bir benzine çekeyim. Şuradan da kapıdan kayacak mı bakalım. Arkalar torsiyon bağlantısı arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuz. Evet, benzine geçmişiz. Şanzımanımız D konumda, 2 ve L konumu da var. Bunlar ikinci vitesi geçmemesi. L de sadece birinci viteste hani yokuş çıkarken kullanmanız detaylar ama çok da önemseyeceğiniz bir şey değil. Şöyle gaza biraz yüklendim. 130. Kötü asfalta çıkıyoruz.
160. Şimdi dördüncü vitese attı mesela. Hala yürüyor yani. 11.8 0 yüzü var bu arada. Ayağım dipte değil şu anda. Biraz eğimli bir yol. Gaza basmıyorum şu anda. Mesela 160'ta sol taraftan bir rüzgar sesi alıyorum. Hem çok soğuk bir gündeyiz, rüzgarlı bir gündeyiz ama bir rüzgar sesi geliyor. 160'ta 4000 devirde gidiyor arkadaşlar. Motor sesi yok. 170. Artık gazdan ayağımı çekiyorum. Size bence performansını gösterdiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Yani 110 beygirlik 4 ileri tork konvertörlü eski nesil bir otomobil alıyorsunuz. Ama çekişinin hani ben gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Kullanacak kitleyi de düşündüğüm için böyle bir otomobil alıyorsanız zaten performans ya ben inanılmaz uzayım kaçayım arabasını alacağınızı düşünmüyorum. O yüzden bu anlamda kesinlikle bu fiyat bandına bu performans sunması gayet yeterli. 110 beygir çünkü az bir değer değil arkadaşlar. Yani şu an günümüzde birçok 1.0 motorlar 90 beygir, 100 beygir, 1.2 turbolar 100 beygir, 110 beygir sunarken bu otomobilin motoru gerçekten gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Gelelim hemen yakıta ve videoyu çok uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Kapatacağım. Şimdi siz bu otomobile 11.4 litrelik bir ortalama verisi var. Bu tam anlamıyla LPG'ye tekabül ediyor arkadaşlar. LPG olduğu için gösterge panelinde araba biraz daha fazla yakıyor. Yani ben bu otomobili deneyimlediğimde şu anda Ankara şehir içerisinde sabah akşam trafiğinde kullanıldığında yaklaşık 2 lira 70 kuruşla 2 lira 90 kuruş arasında giden bir yakıt tüketim var. Bu otomobile uzun yol yapma durumum da oldu. Yaklaşık 350 kilometre uzun yola gidip geldim. 2 lira 20 kuruş yaptı. Şu anda güncel verilerden bahsediyorum sizlere. Yani şu demek oluyor arkadaşlar. Yaklaşık 12 litrelik, 11,5-12 litrelik bir LPG tüketimimiz oluyor.
Uzun yolda bu değerleri 8 litrelere, 7,5 litrelere düşürebiliyorsunuz ama daha aşağısını düşünmeyin. Çünkü hem şanzımanın teknolojisi gerçekten eski. O yüzden bazı durumlarda bastığınızda hemen vitesi düşürüyor ya da aralığı fazla bu vitesin. O yüzden basıyorsunuz, vites düşürmüyor ama çok fazla yakarak kendini yedirmeye çalışıyor otomobil. O yüzden veriler bu şekilde. LPG taktırın, sorunsuz, uzun yıllar az yaka yaka kullanın arkadaşlar. Öyle bir otomobil. Böyle bir otomobil almak isteyenlere de şöyle bir yol gösterdiğimi düşünüyorum. 265 bin kilometrede bir Corolla nasıl olur? Bu şekilde olur arkadaşlar. Bunu detaylı bir şekilde izlemeniz, incelemeniz ve ona göre de sizlere bir referans olması için söyledim. Aynı fiyat bandına Hyundai Getz de alabiliyorsunuz. Eski model Micra'lar da alabiliyorsunuz. Ama gerçekten yani Getz'in içerisine falan oturun arkadaşlar. Arabada tek airbag var ya. Sağda airbag yok. Gerçek anlamda Toyota'nın malzeme kalitesinin içerisinde ve dışarısında kullanılan malzemelerin, motorunun güçlülüğünün, yani bir 1.4 atmosferik Getz alabilirsiniz. Otomatik vites. Gerçekten çok çok farklı hissettiriyor. Evet, Getz belki daha yeni bir model olabilir. 2010 model olabilir. Ama 2006 model Toyota Corolla'yı eminim ki o otomobile birçoğunuz değişmeyecektir. Tasarımını beğenen olabilir, içerisinin daha geniş olduğunu düşünen olabilir. Ama birçok anlamda bu fiyat bandına alınabilecek en güzel örneklerden birini çektiğimi düşünüyorum. Siz lütfen bu şekilde yorumlarda belirtmeye devam edin. Bu fiyat bandına başka, işte şu fiyat bandına ne alabiliriz abi dediğinizde ben o otomobili bulup sizlere deneyimleyip videosunu çekmek istiyorum. İnşallah güzel, detaylı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.